Hepinize merhabalar, Nurcan'ın Mutfak Aşkı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir yaz yemeği tarifi hazırladım. Üstelik çok pratik ve çok lezzetli. Hemen doğra, karıştır, ver fırına. Çok pratik ve çok lezzetli, hem de zahmetsizce ve bayağı bereketli bir yemek oluyor. Hemen şöyle malzemelerimi önceden hazırladım, doğradım. Hepsini küp küp doğruyoruz ve sizi yormak, videoyu da uzatmamak adına önceden hazırladım. 1 kilo patlıcan kullandım ben, misafirim olacağı için bayağı çok çıktı. 4-5 adet biber kullandım. 2 bir orta boyu büyüklükte soğan, 1 baş sarımsak, 2 adet patates kullandım. Hepsini küp küp doğradım. 5 adet orta boyu büyüklükte domates kullandım ve bir tavuk göğsünü kullandım. Patlıcanlarımı önceden küp küp doğrayıp tuzlu suda beklettirdim. Sonra güzelce yıkayıp suyunu sıktım. Hemen tepsime alıyorum. Sıra hiç önemli değil. Hemen karıştırıyoruz hepsini. Hani bazen böyle dolapta birikiyor sebzeler ve gerçekten kurtarıcı bir yemek. Hepsinden, her şeyden biraz biraz olunca bayağı bereketli oluyor. Beni buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yorum kısmına bir nokta bir emoji bile olsa bir yorum bırakırsanız ayrıca mutlu olurum, memnun olurum. Sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirirseniz yeni tarif paylaştığım anda size bildirim gelecektir. Ve tüm malzemelerimi bu şekilde tepsime yerleştirdim. En son tavuklarımı da üzerine yerleştiriyorum. Baharatlı olarak ben kimyon, pul biber, tuz kullandım, karabiber kullandım. Siz dilediğiniz, sevdiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı zeytinyağı kullanacağım. Bu arada tepsim bayağı doldu, taştı. Karıştırmakta zorlanacağım. O yüzden normal büyük fırın tepsisine aktarıyorum. Her şeyden biraz olunca böyle çok bereketli bir yemek oluyor ayrıca. Her şeyden ne varsa dolapta aslında tüm sebzeleri değerlendirmek adına yapılmış bir yemektir. Bir çay bardağı zeytinyağı, siz dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz tabii ki. Yağını döktükten sonra şöyle bir su bardağı suyun içerisine bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir tatlı kaşığı domates salçasını iyice eritip üstüne döküyoruz. Bu sos da ayrı bir lezzet veriyor. Fırın 170 derecede ısıtılmış ve tüm sebzelerimi şöyle karıştırıyorum elimle.
Doğrayın, karıştırın, verin fırına, yağını, tuzunu ayarlayın. İçine tavuk koymasanız da çok güzel oluyor. Fırında olduğu için çok yağ da gerek kalmıyor. Böyle elimizle de güzelce bastıralım. Üzerine hafif böyle biraz zeytinyağı gezdireyim ki üzeri biraz kızarsın. Görüntü açısından güzel olması istiyorum. Ve 170 derecede üzeri nar gibi kızarana kadar pişirdik ve yemeğimiz servise hazır. İnanılmaz derecede güzel, inanın ki o kadar lezzetli ve çok da pratik, çok kolay. Sebzeleri doğra, karıştır. İşiniz olduğu zaman mutlaka bu yemeği denemenizi öneririm. Çok kolay oluyor, çok pratik oluyor ve kurtarıcı bir yemek oluyor. Ve buraya kadar tarifimin de sonuna gelmiş bulunuyorum. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.